Kimdi?
Tanımıyorum, bir tuhaf bir adam.
Kesin hırsız. Bence polise haber verek.
Yok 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 yok, dur dur dur. Polisi karıştırma, dur ben hallederim, dur. Panik yapma, dur.
Kemal, bunu al.
Ha. Kızım bunun ruhsatı taşıma mı bulundurma mı? Bak adamı öldürmeyelim pofidik terlikle.
Yaxşı, sen de o vakti yavaş vurarsan.
Tabii yavaş sana buradan bir koyacağım, göreceksin yavaş vurur. Pofidik terlik veriyorsun elime ya, ne yapıyorsun ya? Of!
Ey Allah'ım elime kömeği eyle.
Tamam.
Buyur birader, kime bakmıştın?
Buyuracağım tabii.
Aa buyurdu vallahi. Hayırdır buyur ya.
Cazibeme bakmıştım. Sonunda tapabildim.
Cazibe mi? Cazibe kim bu herif?
Kemal, hardan bileyim?
Nasıl bilmiyorsun Cazibe? Benim. Baycan. Eski nişanlın.
Oh!
Baycan mı?
Baycan mı? Sabah sabah ne baycan lan? Alırım canını, sadece bay kalırsın ha. Ne diyorsun lan?
Benim abicim benim ya. <laughs> İşte benim.
Barış!
Ha Barış.
Barış?
Barış, Barış.
Abi sen manyak mısın ya? Biz sana dedik ki bizim kahvaltı saatimize gel. Kargaların kahvaltı saatinde gelme dedik ya. Ulan sabahın altısında ne işin var evde?
Abicim yalnız bir şey atlıyorsun ha.
Ha doğru, özür dilerim. Bu dünyadaki en angut beyinli insan olduğunu unuttum, doğru. Onu atladım, pardon ya.
Yok yok o değil o değil. Şimdi Azerbaycan bizden 2 saat önce değil mi? Saati yani 2 saat önce değil mi? Öyle değil mi yenge?
Doğrudur.
Değil işte. Şimdi Azerbaycan'da demek ki otomatik olarak saat 8. Ben de şimdi Azeri, Azerbaycanlı bir karakteri oynadığıma göre... İşte bu.
Abi yok, benim söyleyecek bir şeyim kalmadı ya Cazibe. Allah aşkına şuna bir şey söyle ya.
Barış.
Ha.
Senin başın harap olup, he? Az kaldı ki yüreğimize inecekti. Biz elə bildik ki hırsız gelipti.
Ayıp elirsen Cazibe. Sen benim gönlümü çalmışsın. Ben senden bu saatten sonra senden ne çalsam yalan olur ya.
Ne diyorsun lan, ne biçim konuşuyorsun densiz?
<laughs> Yok canım ben Baycan olarak böyle şakadan şeysini yaptım ya.
Artist, burada değil, Simge'nin yanında baycan olacaksın.
Ha, <laughs> yok yok tamam tamam. <laughs> Nasıl eski nişanlım Baycan'a benzemiş miyim yenge?
Vallahi köhne nişanlım Baycan daha ağıllıydı.
<laughs> Deniyor, aldın mı cevabını?
Bir de belə daha yaraşıqlıdı.
<laughs> Daha bak, daha yaraşıklıymış. Ay, daha mı yaraşıklıydı?
He?
<laughs> Ne oldu Kemal? Deminki kapak bana birazcık bol geldi. İstersen vereyim sen tak. <laughs>
Lan sus, takacağım şimdi sana, göreceksin gününü. Bir dakika ya. Cazibe sen hani eski nişanlını böyle erkek gözüyle görmüyordun. Ne demek yakışıklı makışıklı, ayıptır ama ya.
Of Kemal, neçə mil kilometredeki adamı kıskanırsan.
Lafı değiştirme, bana cevap ver. Nedir bu ya?
Başa düşmüşsen Kemal, bu dünyada hiç kim gözüme senden daha yaraşıklı görünmür.
Hı? Hı? Hı?
Hı? Tek anında benim çocuğumu taşır ki. Elin adamıyla fingirdeşmeye utanmıyor musun sen ha?
Ne diyorsun lan denyomatik? Ne demek karnımda çocuğumu taşırken falan?
<laughs> Ay, affedersin abiciğim. Ben şimdi böyle metot oyuncusu olduğum için bazen böyle karaktere kendimi bir kaptırıyorum Kemal. Böyle bodoslama gidiyorum Allah.
Lan bak alırım o metodu, kıvırır sen de yok ederim. Ondan sonra nereye bodozlama gideceğini şaşırırsın. Adamı hasta etme.
Eyvallah be. Barış öksüz tabii. Barış yetim. Gelen vursun giden vursun Barış'a tabii canım. Ne olacak ki?
Barış, senin anan atan vefat eleyibler.
Ha. Yok be yenge. Nereden çıkardın? Allah uzun ömür versin. Türk gibiler maşallah ya. Niye öyle diyorsun şimdi?
Öksüz yetim.
Saçmalıyor hayatım. Yat oğlum sen de şurada kahvaltıya kadar. Beynindeki tek hücrenin şarjı bitecek birazdan. Hadi yat, şarj olsun. Cazibeciğim sen de gidip yatabilirsin hayatım. Oh.
Gecen hele kalsın.
Seninki de kalsın canım. Giderken ben sana biraz bakayım.
Allah rahatlık versin yenge.
Sen bana bak lan. Yat lan yat öküz yat.
Şuraya mı?
Yat. Uyandırdın sabah sabah beni. Allah manyak, ah manyak.
Barak çok yakşı olmuştur Cazibe.
Nuş olsun.
Sen benden nişanlıyken bu kadar yaşlı börekler yapmayı bilmiyordun. Hangi arada öğrendin kız? Zilli.
Höst höst. Ağızdan çıkanı duy kardeşim. Ne demek zilli ya? Amip.
Hop, arkadaş. Ben sana mı soracağım? Nişanlımın yanında nasıl konuşup konuşmayacağım? Ulan!
Sana buradan bir gömerim, bundan sonra hep doktora sormak zorunda kalırsın artist.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.